Merhaba arkadaşlar. Bugün size Garanti Bankası'nın sunmuş olduğu çok güzel ve kazançlı bir kampanyadan bahsedeceğim. Videonun sonunda çok kazançlı çıkacağınıza eminim. Şimdi yapmanız gereken Garanti Mobil'i telefonunuza indirip burada yazan davet kodu ile Garanti müşterisi olduğunuz anda 750 TL kazanıyorsunuz. Devamında siz de yakınlarınızı garanti müşterisi yaparak hem siz hem de davet ettiğiniz kişi olmak üzere 750'şer TL ödül kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu yakınını arkadaşını davet et kampanyasının maksimum ödül tutarı 7500 TL'dir. 2 kişiyi üye ettiğiniz zaman 1500 TL, yani 10 kişiyi üye etme şartınız yok. Kaç kişi üye edebilirseniz kişi başına hem siz hem de üye ettiğiniz arkadaşınız 750 TL kazanmakta arkadaşlar. Çok kazançlı ve kullanışlı bir kampanya. Kullanışlı olmasının nedeni de şu: hiçbir şart yok. Kredi, kredi kartı, faiz, vergi, kesinti, hiçbir şart yok. Sadece normal garanti müşterisi olmanızı istiyor Garanti Bankası. Müşteri kazanmaya yönelik bir kampanya arkadaşlar. Videonun devamında yeni müşterilere özel diğer kampanyalardan da bahsedeceğim. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Şu an tek yapmanız gereken Garanti Mobil'i telefonunuza indirip burada yazan D7K8 ZZNG davet kodu ile garanti müşterisi olduğunuz anda hem siz 750 TL kazanıyorsunuz hem de devamında dediğim gibi yakınlarınızı davet ederek hem siz 750 hem de yakınınız 750 TL kazanma fırsatı var. Bu kampanya kapsamında dediğim gibi maksimum ödül tutarı 7500 TL'dir arkadaşlar. Bu kampanya 2025 Mart ayının sonuna kadar geçerlidir. Burada yazan davet kodu da 2025 Mart ayı sonuna kadar geçerlidir. Ben sizin için her ay bu kampanya ve davet kodu yenileniyor. Ben sizin için videonun açıklamalar kısmına güncel davet kodunu bırakacağım. Oradaki güncel davet kodu ile garanti müşterisi olduğunuz anda 750 TL ödülü kazanacaksınız. Hangi yıl hangi ayda izlediğinizin önemi yok videoyu. Dediğim gibi güncel davet kodu açıklamalar kısmında bulunacak. Şimdi gelelim Garanti Bankası'nın uygulamasını. Bakın buradan Garanti Mobil'i indiriyorsunuz. Buradan Garanti Mobil'i indirdikten sonra sol garanti müşterisi olduktan sonra sol üst köşede bulunan profilime tıklıyorsunuz. Alt taraftaki promosyon kodu bölümüne giriş yaptıktan sonra promosyon kodu gir bölümüne giriş yapıyorsunuz. Bu arada yukarıda gördüğünüz gibi kampanyanın detayları bulunmakta. Kod girişi yap denilen bölüme güncel davet kodunu yazarak onaya tıkladığınızda 750 TL kazanıyorsunuz arkadaşlar.
Kampanya dediğim gibi çok kazançlı ve çok basit bir kampanya. Dediğim gibi hiçbir şart ve dayatma yok. Normal müşteri olmanız gerekmekte. Devamında da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Garanti Bankası'nın 50 bin liraya kadar faizsiz kredi imkanından yararlanabilirsiniz. Bu kampanyada garanti müşterilerine, garantiye yeni müşteri olanlara özel bir kampanya. Yeni müşteri olanlara özel bir kampanya. Yine devamında garanti yeni müşteri olanlara özel indirim kodlarınız mevcut. Burada da yüksek meblağlarda indirimler mevcut arkadaşlar. Bakın Migros Sanal Market'ten 400 TL indirim kodu. Yani atıyorum 1000 liralık alışveriş yaptığınızda, yani alışveriş limit şartı yok. Atıyorum 1000 lira alışveriş yap, 400 lira indirim kodu vereyim demiyor. Direktman Migros Sanal Market uygulamasında kullanabileceğiniz 400 TL'lik hediye çeki değerinde kodunuz bulunmakta. Yeni müşterilere özel. Ha devamında bakın kampanya şartlarında burada yazıyor. Devamında isterseniz 600 TL ve üzeri alışveriş yaparsanız 600 TL ayrıca da verebilirim yazıyor. Yani sizin tercihinize bırakmışlar. İsterseniz sadece 400 TL'yi kullanırsınız. İsterseniz 600 TL'lik harcama yapıp 600 TL daha bonus kazanıp toplam 1000 lira kazanabilirsiniz Migros sanal marketten. Devamında bakın diğer firmalara kampanyaları da var. Bunlar dediğim gibi yeni müşterilere özel kampanyalar. Burada Migros yemek uygulamasından 350 TL. Vodafone hepsi buradadan 500 TL hediye çeki. Defacto'dan 400 TL hediye çeki. Yine Boyner'dan 400 TL hediye çeki. A101'den 400 TL hediye çeki. Yine alt tarafta Madame Coco'dan 400 TL hediye çeki. A101 Ekstra'dan ayrıca 400 TL hediye çeki. Ve Turkcell Pasaj'dan 450 TL hediye çeki bulunmakta. Ve devamında daha da ileri seviye kazanmak istiyorsanız arkadaşlar burada garanti bonus ve garanti kredi kartı başvurusu yapanlara 12.500 liraya kadar hediye verilmekte. Yine şirket hesabıysanız ve şirket hesabı davet ederseniz ettiğiniz her kişi başına 1000 TL olmak üzere 5000 lira ödül. Bunlar hep yeni müşterilere özel kampanyalar arkadaşlar. Eski müşteriler faydalanamıyor. Siemens'ten 1000 lira ödül. Yine Profilo mağazasından 1000 lira ödül. Bunların hepsi yeni müşterilere özel. Banka sadece müşteri kazanmaya yönelik kampanyalar yapmış bulunmakta arkadaşlar. Dediğim gibi davet kodunu kullanarak üye olduğunuz anda tüm bu fırsatlardan ve tüm bu nakit hediyelerden faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu dinleyip eğer garantili olduysanız videonun açıklama kısmına bunu belirtirseniz sevinirim. Hep beraber kazanalım. Bol kazançlar arkadaşlar.